Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta Gacha Online Custom Ok neymiş ya? Arkadaşlar ne bileyim ben. Fazla İngilizcem yok benim. Arkadaşlar kaç gündür ben video çekmiyorum. Dersim vardı. Çok fazla derslerim vardı. Onun için çekemiyordum. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Roleplay diyor zaten. Birlikte oynayabiliyorsunuz bu oyunda. İşte şimdi oynayalım arkadaşlar. Şimdi oyuna girsin, devam ettireceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar siz mesela Roblox'muş. Sorun çıkmış. Ay. Arkadaşlar şarjı bitiyordu bilgisayarın. Şimdi arkadaşlar mesela Roblox'ta sorun çıkmış, tamam mı? Sorun çıkmış, giremiyorsunuz. Şunu indireceksiniz arkadaşlar. Browsec VPN. Onu şuraya web mağazası falan, Google web mağazası yazarsınız siz. Şöyle Chrome Google yaz, Google derim ya ben. Şimdi Chrome siz yazarsınız arkadaşlar. Ben yazamıyorum da şimdi. Şimdi Chrome Google web mağazası yazıyorsunuz işte ve arama kısmına onu yazıyorsunuz. Verdiğim. Şunu bakın, şu Browsec VPN sorun çıkmış, onun için veriyorum size. Şimdi oh yav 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 dondu şimdi ya. Ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? Online custom diyor da bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi ben şunları şöyle yaparım ben. Şimdi gireyim ben arkadaşlar. Skip loading sıcam tamam. Ok de. Bazen siz böyle oluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kız oluyorsunuz. Hiç kimse erkek olamıyor. Şöyle customize'e gidiyorsunuz işte falan yazıyorsunuz. Bunlar nasıl yazıyor ya? Bunlar başka dilde mi konuşuyor ya? Bir şöyle kız oluyorsunuz oyunda ilk girdiğinizde. Şunlar çıktı gördüğünüz gibi ilk girdiğinizde. Yani böyle bir şey gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyun yüklensin. Tamam mı? Başlatacağım, tamam mı? İyi yüklenmedi de. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi iyice. Şimdi şu pants yapayım.
falan. Şörtünü falan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dur bir dakika. Şörtün de rengini değiştireyim ben. Bu da bir yere gitmesin konuşurken. Ben bu daha iyi. Yüklenmemiş ki. Ben şimdi bakıyorum, iyi yüklenmemiş ya. Şöyle. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Plajı şöyle olacak. Ben bu rengi seviyorum çünkü çok. Sevdiğim için bu rengi yapıyorum yani. Ne bileyim. 2. Ben arkadaşlar şöyle yapıyorum. Şöyle. Ben bunu seviyorum çünkü. Seviyorum, seviyorum, böyle bir şey seviyorum. Kopyalıyorum arkadaşlar. Paste dediğinizde arkadaşlar kendi haline dönüyor. Donuyor. Slave mi? Slave mi? Pantı tişört müydü neydi? Tişört değildi lan. Pardon ya. Şimdi arkadaşlar ben şunu şimdi arkadaşlar ben ne yapıyorum? Bunu her zaman mavi yapmıyorum çünkü. Ben şöyle yapıyorum bakın. Şöyle yaptım, tamam mı? İkincisinde ne yapıyorum? Tabii ki arkadaşlar şu donuyor. Neydi bu değildi bu. Şöyle. Ben bazen böyle yapıyorum ya da başka bir şey yapabilirim. Niye donuyorum şimdi ben? Ama biraz donuyor. Donuyor biraz. Şekil bunu seçmiyorum. Şöyle. Adını unutuyorum ya. Adını unuttum işte benim. Hiç güzel olmadı. Hiç güzel olmadı. Hiç güzel olmadı. Hiç güzel olmadı bu. Şu oldu mu? Olmadı. Olmadı. Şu olmadı. Oldu bence ya, oldu. Hiçbir şey olmaz. Slave mi? Tamam. Ben şimdi şunu arkadaşlar ne yapacağım? Tabii ki şu yapacağım. Ay. Arkadaşlar.
Donup duruyor bu. Arkadaşlar çünkü bu oyunda çok fazla kişi var. Onun için arkadaşlar böyle oluyor. Çok fazla kişi olduğu için donabiliyor. Ben de arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Oynayamayacak mıyız? Siz oynarsınız arkadaşlar. Eğlenirsiniz. Eğlenin. Yani güzel olur eğlenirsiniz. Bu oyunu zaten yazarsanız ismini söyledim zaten. Gösterdim ismini. İsmini işte arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. İşte gördünüz ya ismini. İsmini işte Roblox'un arama kısmına yazabilirsiniz. Sonra çıkıyor arkadaşlar. Şöyle Gacha Online yazdığınızda hemen çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar oynayamadık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Yani bu videoyu çok fazla devam ettiremem çünkü 10 kaydediliyor diyor şu an, ama 10'a kadar geldiğinde yani 10 dakika, sadece 10 dakika oluyor. 10 dakika çok şey az. Onun için arkadaşlar çok fazla video çekemiyorum. Çok fazla video çekiyorum da sadece şöyle mesela uzun bir video çekemiyorum. Uzun bir video çekemiyorum arkadaşlar. Yani Discord hesabı da açamadım. Discord hesabı açmıştım ama o silindi bence ya da <clears throat> ne bileyim çalınmıştır. Arkadaşlar şimdi oynayamayız da. Kendinize iyi bakın. Bu videoda kısa sürdü. Siz oynarsınız oyunu. <clears throat> Siz eğlenin yeter ki siz eğlenin. Sizi seviyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir de arkadaşlar bu tür videolar devam etmesi için arkadaşlar abone olun ve videoya like atın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.